Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zehra ile Jenga oynuyoruz.
Ee, Jenk.
Bakalım kim kazanacak? Hazır mısın Zehra? Tamam, ilk taşı çekebilirsin.
Ben baş...
Oyunun kurallarını biliyorsun değil mi Zehra?
Evet. Ha, ha.
Diğer taşlara dokunmak yok.
Ha?
Diğer taşlara dokunmak yok.
Niye?
Kaybedince üzülmek de yok.
Anne, ama anne e, sallan, sallanan alıyoruz, sallanmayan almıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Ben bundan beklerim. Ay sallanmıyor, sallanmıyor, sallanmıyor. Ay bu sallanmıyor.
Evet, yapabiliyor musun anneciğim?
Ay.
Korkma.
Ama sallanmıyor.
Bak kaybedersen ağlamak yok, üzülmek yok.
Anne ama sallanmıyor.
Aldın mı? Tamam. Üste koy bakalım.
Hey, Allah işte.
Dokunma anneciğim. Hadi yerleştir. Hı. Sıra bende.
Anne bak burası bozuldu.
Bir şey olmaz. Heh. Dur ben alayım anneciğim. Zehra tamam dokunma anneciğim. Hı, ben de aldım. Sıra sende Zehra. Bak bak bakarak al kızım.
Bu, bu başlıktan görüyorum zaten.
Öyle mi?
Ay.
Tamam. Dikkatli ol annem. Evet. Yerleştir. İstersen biraz ayağa kalkabilirsin. Hı, tamam. Sıra bende mi?
Evet.
Ben alayım anneciğim, bırak. Bak yıkılırsa sen kaybetmiş olursun. Anladın mı? Tamam, sıra sende.
Ay anne bu da peki. <laughs> Allah.
Hadi bakalım, korkma. Dikkatli ol.
Oh be. Hop.
Tamam. Sıra bana geldi.
Sen kaybedeceksin. Sen kaybet.
Evet, burada da varmış bir tane. Şuradan alalım.
Sen kaybet, sen kaybet, sen kaybet.
Ah.
Ya sen, ben şimdi kaybedeceğim. Hop. Oy. Sen bir korkuyorum.
Ne yaptın Zehra? <laughs> İki taş aynı anda çekilirse ne olur? Yıkılabilir.
Ya o zaman ben nereden alacağım?
Başka yerlerden al. Bak bir sürü yer var.
Devirecek.
O zaman başka yerden al anneciğim.
Nereden alacağım onu? Ha. Oy.
Evet, sıra bana geldi. <laughs>
Ya ben kaybet, sen kaybet. İki gözlük boş lira arada, boşluk arada.
Uy, ay. <laughs>
Oy kaybet.
Sıra sende.
Ya of ya. Çok korkuyorum.
Ben kazanacağım işte.
Ay. Nereye? Ha.
Tamam, oldu oldu. Al bakalım.
Bana da
Burada burada. Bak.
şuradaymış. Ay, ay, hadi. Yine sende sıra kaldı. Sen kaybet, sen kaybet, sen kaybet. Ya sıra baktı yine ya. Öf ya.
Hı hı. Bak kulemiz gittikçe uzuyor, görüyor musun?
He?
Kulemiz gittikçe uzuyor. Büyük oluyor. Zehra ne yapıyorsun? <laughs> Diğer taşlar da <laughs> yerinden çıkıyor. Dur sana yardım edeyim.
Sen kaybet, sen kaybet, sen kaybet. Annem kaybetsin, annem kaybetsin. Annem yer bulamaz kendine benim gibi. Annem yer, annem yer. Ne? Hadi bakalım.
Çok dikkatli olmamız artık gerekiyor.
Ay odaklanmasam.
Hadi yık Zehra, yık. Çok fazla uzadı bu oyun.
Ben burada korkuyorum ya. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Korkma anneciğim, bir şey olmaz. Yenilsen de bir şey olmaz, ne olacak ki?
<coughs>
Önemli olan oyun oynamak değil mi?
Ama yeri, yeri kule yapacağız ha.
Tamam, hadi sen oyun oyna bakalım kim kazanıyor. Daha oh be geçmedi. Çekeceksin. Ondan sonra yerleştireceksin. Of, yine sıra bende.
La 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 la. Anne, anne demesin, anne demesin.
Dur.
Ha?
Bir dakika bakalım. Hmm. Aa, evet, burada bir tane var.
Ya ben onu alacaktım. Ben de bunu alayım bari.
Ay. Hı.
Tamam.
<laughs> Zehra. Anneciğim bayağı sarstın ha. Şimdi bende patlayacak.
Ben de patlayacak, sen de patlayacak. Annem kaybetsin. Ya el oraya alacaktım bir de patlayacak. Hep, hep annem kazanıyor ya. Hep ha, ben yeri buldum bu sefer.
Evet, yıkış an, yıkılış anına şahit olacağız.
Evet, sıralara geliyor, sıralara geliyor.
Zehra ya, çok dişli bir rakipsin. Of, yine mi sıra bana geldi? Zehra, Zehra. Mahvettin, şimdi benim elimde patlayacak.
<laughs> Mahvettim, mahvettim, mahvettim.
<gasps>
<laughs>
Kaybettim ya. Olamaz Zehra.
Sen kaybettin, sen kaybettin, biliyordum seni kaybettiğini.
Neyse, tebrik ediyorum Zehra. Çok iyi oynadın.
Hadi bir daha.